Yiğit abimiz bana yorum mu atmış? Abi? Yiğit abi?
Arkadaşlar merhaba, ben
Yiğit abi? Kalp atmış. Gerçekten izleyicilerini çok seviyor bence. Yiğit abi. Abi çok tatlısın. Teşekkürler. Yiğit abi sağ ol. Slenderman'ı öldürdüğü video vardı. Yiğit abi Slenderman'i öldürüyor.
Oh yeah.
Bulunmadı Yiğit abi. Abdülhad Serhendi Hazretleri buyuruyor ki yetmiş kere Allah Rahman Rahim ya kavit okuyup da dua eden ne isterse Cenab-ı Hak duası kabul eder ve ne muradı varsa verir. Evet, bugün e, din köşemizde anonim kardeşimizin verdiği bu muhteşem bu muhteşem hackle
Arkadaşlar merhaba, ben Yiğit Alp. Gördüğünüz
Oh yeah.
istediğiniz her şeyi alabilirsiniz arkadaşlar. Efendim canım. Efendim canım. Der misin? Teşekkür ederim.
Önce
Hayır. Çöp. Çöp. Burada Yiğit abim varken onu izlemem salak.
İşte her şey burada başladı.
Evet arkadaşlar. Korkanlar varsa çıksın yayından ya. Ha? Rica edeceğim. Bakın sonra kalpten falan gideceksiniz. Bunun sorumluluğunu ben üzerimde taşıyamam. Gerçekten taşıyamam. Yapmayın. Şu an çok korkan varsa lütfen terk etsin yayını. Arkadaşlar yayını terk edin. Lütfen. Lütfen yayını terk edin. Yiğit abim Slenderman'i öldürecek. Slenderman. Korkan çıksın abi.
Her şey çok garipti.
Evet abi çok garipti ya. Slenderman'le telefonda konuştuk önce.
Ve sonunda
Ondan sonra I, I kill children virgül you dedi. Children. Children ne demek biliyorsunuz hepiniz.
gerçekten çok ciddi bir karara vardım.
Ne oldu Yiğit abi, ne kararına vardın?
Bunun böyle olması gerekiyordu. Ve gerçekten çok korkuyordum.
Oh yeah.
Abi yapmasın. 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 Yapmasın.
Ne yapacağımı bilmiyordum. Ama bunu yapmak zorundaydım.
Yiğit abi öyle tutulmaz tabanca, eline patlar ölürsün.
O uzun yaratığı artık öldürmenin vakti geldi.
Evet abi çok haklısın. Abi carcörü çektin öptün, elin hala namlu ucunda. Yiğit abi yapma lütfen. Bizim için ölmene gerek yok abi. Bizi çok sevdiğini biliyoruz. Ölme bizim için. Ya Yiğit abi ya. Çok gerildim, izleyemiyorum ya. İnşallah başına bir şey gelmez. Yiğit abinin başına bir şey gelirse ben ne yapacağımı bilemiyorum. Abi Slenderman değil mi o? Göbek yapmış biraz. Dedim Burger King'e gitmeyin dedim Yiğit abi. Orada da sizi takip etmiş. Burger'ı gömmüş abi. Nasıl? Şimdi şunu söyleyeyim. Yiğit abi çok güçlü bir erkek. Tabanca o kadar sekiyorsa çok güçlü bir silah olması lazım. Desert Eagle'dan güçlü olması lazım. Desert Eagle. Desert Eagle'dan güçlü olması lazım. Gerçekten güçlü bir tabanca bulmuş. Slenderman'i de ancak onunla öldürebilirdi. Yiğit abim. Yine yine doğru seçimde. Yine doğru seçim yapmış. Bakın dikkatli izleyin. Çok sekiyor. Gördünüz mü? Öldü. Slender orospu çocuğu öldü. Arkadaşlar tabii ki kan akmayacak. Salak mısın? Slenderman insan mı? Öbür dünyadaki Slenderman'e ulaştık. Zaten ölmüştü. Öbür dünyadaki Slenderman'e ulaştık. Normal yani kan akmaması.
Oh yeah.
Abi chatten boş yapmayın yani. Bu videoların gerçekliğine inanmayanlar lütfen.
Evet, tam ölsün diye bir tane daha sıkmış Yiğit abim. Tabi Slenderman öldü mü ölmedi mi bilemezsin. Silahı doğrultması doğru. Kontrol edilmesi lazım. Ölmüş, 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 ölmüş. Sonunda ölmüş. Abi çok sevindim böyle bitmesine ya. Slenderman sub oldu. Arkadaşlar yayını boşaltın. Yayını herkes çıksın, herkes çıksın, herkes çıksın. Bakın çok çok ciddiyim, başımız belada. Öbür dünyanın öbür dünyasından ulaşmış olabilir. Öbür dünyanın öbür dünyasından ulaşmış olabilir. Arkadaşlar lütfen şu an evine Slenderman gelmemesini isteyenler yayından çıksın. Bakın bunun mesuliyetini ben taşıyamam. Bunun mesuliyetini bana arkadaşlar bana yüklemeyin. Lütfen çıkın yayından. Abi Yiğit abi öldürmüş olabilir ama öbür dünyanın öbür dünyası var yani. Oradan ulaşmış olabilir. Arkadaşlar lütfen beni bunun mesuliyetine bana bunu yüklemeyin. Ben sizi çok seviyorum, yapmayın. Ölmeyin abi. Evinize gelir. Lütfen. Ergin Batu, abi seni sevmek ibadetim ama sevemem lordum cenabetim demiş. Senin evine iki kez gelecek orospu. Cenabet olduğun için. Arkadaşlar beğendiyseniz takip etmeyi unutmayın. Bu yayını beğendiyseniz bakın sizin yüzünüzden başıma Slenderman geldi. bin T L donate atın. Beğendiyseniz bin T L donate atın, follow atın, subscribe atın. Ben her donate'e kalp atmaya çalışacağım. Yetişebildiğim kadar. Yetişebildiğim kadar kalp atacağım. Beşer beşer atsanız da olur. Tamam. Ama yetişemeyebilirim o zaman. Evin yanında orman mı var? Ananı sikeyim, öldün çocuk. Sub olursanız, sub olursanız subların her birine kalp atacağım arkadaşlar.
Evet, evet, kendimize gelelim şimdi. Ufak bir eleştiri yapalım arkadaşlar. Ee, bu kardeşimiz üç gün boyunca YouTube trendlerinde kalmış. üç günde beş yüz bin, altı yüz bin, yedi yüz bin, sekiz yüz bin izlenmeler almış. Evet, bugün ne öğrendik? Ee, kıçı kırık e, bir e, profesyonelimsi bir kamerayla e, zannedersem İstanbul'daki bu e, hadi şu evden kaçalım ergenlerinin doldurduğu e, evden kaçmaca ev oyunlarının e, gerçekleştirildiği bir yerde e, çekilmiş. E, böyle ufak da bir settinginiz varsa, ama arkaya da e, telif yemeyecek bir tane korku müziği koyarsanız rin tin tin tin, e, biraz da böyle kaliteli bir mikrofonunuz varsa böyle korku morku üzerine, yani şu şişeyi alıp yani şu şişeyi alıp arkadaşlar, bu şişenin içinde cin var.
Oh yeah.
E S C'de oyun durmuyor gerizekalı.
Bakın, duydunuz mu sesini? Bakın zaten şu an cin var, görüyorsunuz. Elimde şişe tutuyorum ama öbür tarafta bu şişe. Öbür dünyada. Bakın görüyorsunuz, şeffaflaştı. Öbür dünyada. Anladınız mı? Heh. Bir de von von falan bir şeyler koyun. Müzik, efekt, ses bir şey koyun. Böyle şişe. Tamam. Böyle benim gibi ölü gibi de konuşmayın. Biraz heyecanlı konuşun. Bir de Cengiz abiniz varsa turnayı gözünden vurdunuz. YouTube'da sizi izleyecek.
Росомаха.
YouTube'da sizi izleyecek gerizekalı çok. Ee, I Q seviyesi on civarında olan insan milyonları aşıyor. Tabi. Normal. Normal abi. Dünyada yüz milyona yakın Türk var. on milyon gerizekalı çıkar yani, yüzde ondur.
E S C'de oyun durmuyor gerizekalı.
Yani sıkıntı yok. İzlenirsiniz. İşte o on I Q olunca da yapacak fazla bir şey olmuyor. Böyle şeyleri bulup izliyorlar. Ne yapsınlar? I Q biraz yüksek olunca farklı şeyler yapabiliyorsun sonuçta. Ama yani utilize edecek bir şey yok ortada. Açıyor böyle diyor ki ay hesabı bana kalp atsın diye bir de yorum atıyor, like atıyor. Kolay yani. Kolay. Easy money. yüz milyon Türk var dünyada. Rahat var. on milyonun hepsi YouTube'da zaten. <laughs> Tümü YouTube.
Vidanjör.
Tamam işte abi, on milyon on milyon insan var diyorum bu kafada. Abi bir de böyle merak edip bu neymiş diye tıklayıp bizim gibi I Q'su onun üstünde olan insanlar izleyebilir. Mesela B H on iki. B H'de izlemiş olabilir. Hele yani.